Merhaba arkadaşlar. Bugün 27 Ağustos 2025. Sezon öncesi çalışmalarıma başladığım gün aslında. Biraz evet geç kaldığımı biliyorum. Eğer işte sosyal medyada belli hesapları takip ediyorsanız genelde bu diğer hesaplar nasıl desem genelde sezon bittikten sonra yani işte Mayıs'ta bitti galiba, tam emin değilim. Mayıs 15 miydi? O zamanlar işte bitti. İkinci amatör bitti. Birinci amatör zaten Ocak'ta bitti. O ayrı mesele. Süper amatör falan da yaklaşık o zamanlar Haziran diyelim. Haziran 15'te sezon bitiş verdi. Ondan sonra yaz dönemi açıldı. Off sezon. Ben yaklaşık işte kaç ay oldu? Haziran'dan beri iki buçuk ay, 2 aydır idman görmüyorum. Yani top oynuyorum tabii ki de halı sahada falan. Böyle ciddi bir idmana girdiğim olmadı. Ha bir işte pazar günü, bu hafta, geçen hafta pazar günü idmana başladım. Ondan önce bence kendimi bir tanıtayım. Kanalın amacından bahsedeyim. Öncelikle ben 19 yaşında amatör olmuş bir futbolcuyum. Çocukluktan beri zaten bütün erkek çocukların istediği şey olan futbolcu olma hayaliyle yola çıktım ama belli bir hedefim yok açıkçası. Yani bu sadece bir hobi kanalı gibi bir şey yani. İşte onun dışında ne diyeyim? Şu an 20 yaşındayım. Geçen sezon ilk sezonumu oynadım. Şu an 20 yaşındayım. İkinci sezonuma gireceğim amatörde. Kanat oyuncusuyum. Genelde kanatta oynamayı severim. Yani futbol oynadığımdan beri aslında futbol hikayem şöyle şekillendi. Ben futbolla birazcık daha geç yaşta tanıştım. Yaklaşık olarak çocuklar genelde böyle 5-6 yaşlarında mahallede oynamaya başlarlar. Ben daha çok 10 yaşında mı desek? 10'du galiba. Galiba 10 yaşında olması lazım. 10 yaşında futbola başladım. Yani futbola ilgi duymaya yavaştan başladım. 10 yaşında futbol oynuyordum ama böyle futbol hakkında çok da bir bilgim yoktu. Sadece dediğim gibi temel şeyler. Yani futbolu seviyordum. Ve mevkim stoper olarak başladı. Stoper kaleci. Aslında kaleciye göre boyum bayağı kısa. Boyum 1.65. Stopere göre de kısa. Ama tabii ki futbolda bilirsiniz mahalle maçlarında falan her zaman işte futbolu bilmeyen kişiler daha çok kalede ya da stoperde olurlar. Ben de direkt futbola böyle başladım. İşte 12 yaşına kadar falan böyle zevkli zevkli oynuyordum. Ardından sonra işte sosyal medyada, YouTube'da. Sosyal medya yok tabii o zamanlar. 2000 işte kaç 2012 değil ya. 12 yaşındayken ben işte bir 8 sene öncesine gittik. 2016-2017 yıllarında ben artık futbolla böyle tanışmaya başladım YouTube'da falan da. Yani Neymar'ı falan işte Neymar, Messi, Ronaldo'yu falan biliyoruz da mesela Neymar'ı falan çok bilmiyoruz böyle işte Neymar, Hazard. O adamların prime dönemleri. Futbolu yavaş yavaş işte tanışmaya başladım işte. Nasıl desem işte driblingler, işte plase vuruşlar, işte frikikler falan filan.
Neyse, benim ilk futbolla işte ilgilendiğim zamanlarda en çok ilgimi çeken şey dribbling olmuştu. Dribbling o kadar ilgi çekici bir şey ki bence, tabii çoğu oyuncu için de öyledir. Gençler için de. Yani genelde zaten bizim ülkemizde kanat oyuncuları çok çıkıyor. Bunu biliyorum. Yani en az çıkan mevkiler mesela sol bek, sağ bek çok çıkmaz. Santrafor çok çıkmıyor bizim ülkede. Santrafor çünkü birazcık daha az toplu oynuyor. Bizim ülkedeki futbolcular daha çok toplu oynamayı seven kişiler. Amatörde gördüğüm bu yani. Genelde toplu oynamayı çok seven insanlar. Böyle tek pas bizim kültürümüzde çok yok. Daha çok böyle top oynamayı seviyorlar. Amatördekilerden bahsediyorum. Milli takım seviyesi ayrı bir şey. Neyse, driblingleri işte izleye izleye Neymar falan. Bunlarla işte evde top deniyorum mesela falan filan derken 13 yaşında artık bir karar aldım. Dedim ben kanat oyuncusu olmak istiyorum. O günden beri futbol oynuyorum kanat oyuncusu olarak ve kendime kanada attım bir şekilde. Ve oyun tarzıma da bilmiyorum yakıştığını düşünüyorum açıkçası. Şey anlamında yakıştığını düşünüyorum. Şimdi her oyuncunun farklı oyun stilleri vardır. Şimdi bunu uzun uzun konuşmak istemiyorum tabii ki ama mesela ben kendimi işte çizgide rahat hissediyorum ve oyunu daha çok çizgileri açmayı seviyorum. Yani çizgileri açmayı seven bir oyuncuyum. Merkezden oynamayı seven bir oyuncu değilim mesela. İşte ofansif oyunculardan mesela Dybala. Dybala çok merkezden oynuyor. Onun dışında Messi bu arada çok çizgi oynamıyor ama çizgi oynayan oyuncular var mesela. Messi daha içe kat eden bir kanat oyuncusu. Garip bir tip. Yani zaten bunu herkes biliyordur. Ben kanatta daha böyle kendimi rahat hissediyordum. Bir de zaten toplu oynamayı seviyorum ki çoğu çocuk gibi dediğim gibi yine tekrar ediyorum kendimi ama toplu oynamayı seviyordum ve çizgilerde yani futbol sahasındaki en safe bölgeler, en güvenli bölgeler diyebiliriz. Çünkü orada yani bir bek var, bir siz varsınız, bir sizin arkanızda iki bek var, kanat var. Yani 4 kişi var ama orta sahayı düşündüğünüz zaman işte stoperi de var, santrafor da oraya geliyor falan filan. Kanatlar en safe bölgeler. Yani benim oyun stilime de daha yatkın olduğu için kanat oyuncusu oldum. Ondan sonra hikayemi anlatmaya devam edeyim hızlı hızlı. Video çok uzamasın. 5 dakika olmuş bile şimdi. Ardından geçen sene şehir dışında bir yerde işte iki sene önce şehir dışında bir yerde üniversite okumak için gittim. İlk senem boş geçti. O başka bir mevzu. Onunla alakası yok. O dönem yani futbol aklımda yoktu açıkçası. Ardından 19 yaşına geldiğimde 19 yaşının yaz ayında yavaş yavaş böyle futbol şeyleri, futbolcu nasıl olurum falan o şeyler karşıma düşmeye başladı. Ben aslında buna çok inanmıyordum aslında eskiden. Yani artık yaşımın geçtiğini düşünüyordum. Artık 19 yaşında bir insan tabii ki de futbola başlaması çok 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 zor gerçekten. Bunu kabul etmek gerekiyor. Ama ben dedim ki yani bu amatör işinde ne varmış ya, bir amatöre bakalım derken bir anda amatör futbolla tanıştım. Ardından belli kulüplere yazdım. Lisansım olmadığı için tabii ki herkes bana böyle bir ön yargılı yaklaşıyor nedense. Çünkü işte şey diyor mesela arıyorsunuz başkan yöneticilerini. Sana cevap diyor ki işte sen 19 yaşındasın. Niye bu yaşa kadar şey çıkarmadın, lisans çıkarmadın? Ki adamlar haklı. Ama ben şöyle bir şey diyorum buna. Yani İkinci amatörde bir kulüpten bahsediyoruz. Yani Türkiye Ligi'nin en sonu, amatörde bile en sonu olan kulüpten bahsediyoruz. Yani sizin yani böyle nasıl desem önceden çıkarmış, sonradan çıkarmış. Bunlar sizi ilgilendiriyor mu gerçekten? Zaten ikinci amatördesiniz. Yani bundan bahsediyorum. Yani ben iyi bir oyuncuysam zaten sen lisansımı çıkartırsın. İstersem 30 yaşında olayım, 35 yaşında olayım. Neyse, eleştiriyi geçelim şimdilik. Ardından geçen sene lisansımı çıkardım. Çok süre alamadığım bir sene oldu diyelim. Bu sene ise birinci amatörden bir kulüple daha anlaşmadım ama anlaşmayı düşünüyorum. Eğer anlaşamazsam zaten ikinci amatörden bir kulübe gideceğim yine. Ama benim bu seneki hedefim açıkçası ikinci amatörde bir takımda 11 seviyesinde oynamak. Bu sene peki birinci amatörde hedeflerim ne? Birinci amatörde aslında bir hedefim yok. Şu an sadece birinci amatördeki hedeflerim aslında daha çok takımla idmanlara çıkmak, kendimi geliştirmek aslında. Bu 6 ay boyunca hem bireysel idmanlar hem takım idmanlarıyla kendimi geliştirmek. Belki bulabilirsem süre bulmak ki süre bulursam çok iyi olur gerçekten. Yani en azından 15 maç desek, 16 maç, 18 maç desek, 18 maçın 3'ünde 4'ünde süre bulabilirsem gerçekten benim için iyi olacaktır. Geçen sene ikinci amatörde bile yedek olan bir oyuncu için. Ama şu an tabii ki fiziksel olarak bayağı yetersizim, kondisyonum çok düşük. Yağ oranım çok yüksek değil, fena değil. Geçen seneye göre çok çok daha iyi. Neyse bugün sezon başlangıç günü. Takımın bugün hazırlık maçı var. Ben önceki idmanlara katılamadım maalesef şehir dışında olduğum için. Bu hafta bir hazırlık maçı, bir idman var. Ona katılacağım. Bakalım bugün hazırlık maçı nasıl geçecek? Onu maç bittikten sonra sizinle paylaşırım yüksek ihtimalle. Başka söylemek istediğim şey, başka söylemek istediğim son şey, benim gibi yine böyle geç yaşlarda, geç değil de aslında. Yani birazcık futbola profesyonel olarak geçmek için geç yaşlarda başlasanız bile dediğim gibi yine böyle bu yöneticilerin falan lafını dinlemeyin. Elbet biri çıkar, size güvenir ve sizin lisansınızı çıkartır. Zaten lisansınızı çıkarttıktan sonrası, ondan sonrası çorap söküğü gibi geliyor zaten, anlıyor musunuz? Zaten lisansınız olduktan sonra artık herhangi bir kulübe gidebilirsiniz. Yani şöyle olabilir. İşte siz bir lisans çıkarttınız. İkinci amatörde mesela düşme hattında oynayan bir takım. Sonuç olarak lisans çıktı artık. Bu saatten sonra ya o takımda oynarsınız ya başka takıma gidersiniz. Ama sonuç olarak önemli olan lisansınızı çıkartmaktır ve yani böyle çok küçük şehirlerde yaşamıyorsanız bayağı bir ikinci amatör takımı var. Gerekiyorsa uzaktakilere gidin, yakındakiler olmuyorsa, ama bir şekilde o lisansı çıkarttıktan sonra zaten her şey kolaylaşıyor. Yani kesinlikle pes etmeyin. Ya bunu size şey demiyorum ama gidip de işte profesyonel futbolcu olacağınıza inanın falan demiyorum. Olabilirsiniz ama olma ihtimali çok düşük. Yani bunu hobi olarak yapmaya çalışın bence. Ben hobi olarak yapıyorum açıkçası. Yani ben normalde aslında bir mühendisim. Üniversite okuyorum çünkü sonuçta. Ya bu hayatım boyunca istediğim bir hobiydi. Hatta sonrasında hocalık da yapmak istiyorum. Yine böyle amatör seviyelerde falan. Ya futbol, direkt futbolun içinde olmak hoşuma gidiyor. Futbol izlemeyi seviyorum, oynamayı seviyorum.
Yönetmeyi seviyorum. Onun dışında işte taktikleri izlemeyi seviyorum. Yani siz de eğer seviyorsanız futbolu bence hayalinizin peşinden gidin. Neyse şimdilik bu kadar. Akşam hazırlık maçından sonra size tekrar bir dönüş yapacağım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, hazırlık maçından geldim. Yaklaşık bir 35-40 dakika oynadığımı varsayıyorum. Hoca beni 45. dakika aldı. Yani direkt ikinci yarı başlayınca aldı. Sağ kanata attı, sağ açığa. Ama sonrasında değiştirdi. Ama zaten onun nedeni bilmiyorum ama ya bunu kötüye yorumlamak istemiyorum. Bütün oyuncuları oynatmak için yüksek ihtimalle ve ben o sahada daha yeni olduğum için çok normaldi. Şimdi maç nasıl geçti biraz onun hakkında bahsedeyim. Öncelikle arkamdaki sol bek çok iyiydi. Ve bizim takımımız birazcık onlara üstünlük kurmada çok zorlanıyordu gerçekten. Rakibin bizden iyi olduğu çok çok belliydi. Çok çok o iyi olduğu belliydi. Biz daha çok topu yukarıdan işte havadan oynamaya çalışıyorduk. Dikiyorduk yani direkt ve kanatlara top neredeyse gelmiyordu. Yani oyun tipimiz daha çok bizim bir tane 10 numaramız orta sahada bir uzun boylu ve kütleli bir oyuncu var. Ona doğru dikip o arkaya doğru indiriyordu. İşte santrafora, kanada doğru. <clears throat> Oyun daha çok bu şekildeydi ve sağ bekle ben daha ilk kez oynadığım için tabii daha anlaşamadım. O daha çok şey bana söyledi. Ben kanada doğru atacağım, sen koşacaksın. İyi tamam dedim. Ben de uzun zamandır oynamadığım için kondisyon yok gerçekten. Sol bek beni yani çiğ çiğ yedi desek doğrudur. Yani arkaya atılan toplarda neredeyse hiç kazanamadım. Yaklaşık bir 3-4 kere falan topa değdim herhalde. Ama akılda kalanlardan şöyle söyleyeyim. Bir tanesi topta şöyle oldu. Sağ bekten sol beke bir uzun top oynadı. Sol bek kaçırdı. Ben de tam o pozisyonda bekliyorum. Topu aldım. Çizgiye doğru sürdüm. Tam böyle işte kaleye doğru dönecekken top onun ayağına çarptı. Taç oldu bizim taç. Ardından ikinci pozisyon <clears throat> yine bir taç kullanışı. Taç kullandı rakip. Taç kullandıktan sonra ben araya girdim. Rakip oyuncu topu kaçırdı. Ben topu aldım. Azıcık sürdüm. Yani çok az bir metre. Ardından bizim orta saha oyuncusuna tam oynadım. Adamın bacak arasından güzel bir pastı gerçekten ama bizim oyuncu herhalde onu yapacağımı düşünmedi. O bölgede değil. O yüzden oradaki top da kaçtı. Bu arada yemek yapıyorum. O yüzden onu kontrol etmeliyim. Ardından son pozisyon. Bu sefer sağ bekimle güzel bir şekilde bindire bindire çıktık. Gerçekten iyi bir ataktı bu. Ardından sağ bek herhalde benim şu şekilde söyleyeyim size. Sağ bekin karşısında sol bek duruyordu, yani rakip sol bek. Onu karşılıyordu. O da benim herhalde sol bekin arkasına sarkmamı bekliyordu. Ben ise daha çok yani yay etrafında oyunu oynamak istiyordum o an. O yüzden yayda bekledim. O da zaten yani içeri girmeye çalıştı. Yani kendi vuracaktı aslında ya da orta kesecekti. Bana yerden kısa pas oynadı tam istediğim gibi. Ama rakip hemen üstüme üşüştü tabii beni gördüğü için.
Topu kontrol ettim, vurdum derken zaten adam gelmişti artık ama vuruş kötü değildi, fena değildi diyelim. İsabetliydi ama yumuşak vurdum. Ayağımın iyi tarafıyla vursaydım yüksek ihtimalle daha iyi bir şut çıkarabilirdim ama gerilmeden vurdum yani. Ardından başka söylemem gereken, dediğim gibi takım zaten çok iyi değil. Benim kondisyonum da iyi değil. Yani ben de çok iyi değilim. Takım da çok iyi değil. Yani ben aslında bu maçı 5 üzerinden değerlendirmedim. 10 üzerinden değerlendirmek gerekirse 4 falan veririm herhalde. 4 ya da 4 verelim hadi. Çok da kötü değildim. Yani en azından savunmada arkaya beki kaçırmadım. Genel olarak birkaç kere tabii kaçırdım. Çünkü bek benden daha kondisyonlu. Ben bunu zaten hissettim. Ve yüksek ihtimalle daha hızlıydı ve idmanlıydı. Ben idmansız olduğum için de birazcık öyle bir problem oldu. Başka bir de sağ bek oyuncumuz, yani benim arkamda oynayan arkadaş birazcık şeydi yani, o kadar göstere göstere atıyordu ki yani sol bek ta o atmadan arkamda oluyordu zaten, bitiyordu. Çünkü arkaya atamıyordu. Adamın tek bir planı vardı, oynamak, yani arkama atmak. Ben ise yani bu maçtan sonra tabii ki analiz yapacağım ama daha çok ayağıma top isteme ya da daha yakından toplar almamın daha iyi olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani arkaya kaçan toplar çok da iyi değilim. Özellikle yani rakip bek hızlıysa zaten yani o topları almam zaten çok zor. İmkansız hatta diyebiliriz. Daha çok ayağımda aldığım toplar daha ayağımda kalan toplarda, yani direkt ayağıma atılan toplarda daha etkili oldum. Önüme atılan toplarda değil. Yani şu anlık tabii ki kondisyon falan da yok. <laughs> Dediğim gibi 10 kere söyledim belki ama yani her şeyi kondisyonla bağlamak istemiyorum. Tabii ki benim de kötü oynayışım vardır. Ama dediğim gibi yani bu sene en azından bu sezon birinci amatörde oynayacaksam ayağımı topu almak istiyorum daha çok galiba. Yani o tarz oynamam gerekiyor. Arkaya kaçabileceğim gibi durmuyor. Tabii başka oyuncularla birkaç kere de oynamam lazım. Şimdi bir oynayışla bunu demek yanlış olur açıkçası. Başka demek istediğim, yani dediğim gibi buluştuğum toplarda genelde ayağıma gelen toplarla buluştum ve kontrolüm falan fena değildi bu toplarda. Tabii biz şimdi pas oyunu oynadık mı? Hayır, oynamadık. Biz daha çok uzun top oynadık. Yani dik dik topu direkt. Aslında uzun topla denmez bu. Yani uzun topta da onu da beceremedik aslında. <laughs> Biraz garip bir oyun tarzı. Buna bir şey demek zor oluyor. Neyse, bu videodan bu kadar herhalde. Başka anlatacak bir şeyim yok. İlk hazırlık maçım çok fena geçmedi. Bu arada bu videoda yani direkt gerçek görüntüler koymayacağım. Çünkü çekemedim. Ama bir sonraki videolarda çekmeyi düşünüyorum. En azından işte sahayı falan, maçı çekemesem bile sahayı falan çekmeyi düşünüyorum. En azından ya da ısınma hareketlerim falan. Şu anlık bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer videolarda görüşürüz.